Nitrik oksit kelimesi kelimesine yaşam molekülü demektir. Yaptığı şey vücuttaki her hücrenin yaşamını düzenlemek, sürdürmesine yardım etmek ve olası sıkıntıları tamir etmektir. İsterseniz biraz daha detaya inelim. Yaşamın başladığından beri tüm süreç aslında nitrik oksit tarafından kontrol edilmektedir. Nitrik oksit sinyalizasyon sistemi ile çalışır. Gelin bunun üzerine biraz konuşalım. Nitrik oksit tam olarak biz canlıyız demektir. Yani bizler yaşayan organizmalarız. Oksijen akciğerlerinizden hemoglobin vasıtasıyla hücrelere taşınır. Ciğerlerimize çekmiş olduğumuz oksijenin vücudumuzun her bir hücresine sinyalizasyonla ulaştırılma işini nitrik oksit yapar. Nitrik oksite tek kelimeyle sinyalci molekül diyebiliriz. Bu şu anlama gelir. Vücuttaki neredeyse her türlü fizyolojik fonksiyon nitrik oksit tarafından yerine getirilir. Tüketim, solunum, bağışıklık sisteminin düzenlenmesi, iltihaplanma kontrolü. Vücut beyaz kan hücreleri gibi hücreler üretir ki bu hücreler vücudu istila eden yabancı yapıların üstesinden gelmek içindir. Bağışıklık sisteminin hareket halindeki bütün süreci temelde nitrik oksit tarafından kontrol edilir. Hatta beyin fonksiyonları bile, beyin fonksiyonları en önemli süreçtir ve bu önemli süreç serotonin, dopamin gibi vericilere dayanır. Bütün bu kimyasallar nitrik oksit üretimine dayanarak bir nörondan diğerine transfer edilir. Bu, bunlar için vücutta ne kadar nitrik oksit olduğuna bağlıdır. Günümüz yaşam şartları gereği yetersiz beslenme, yaşlanma süreci, maruz kalınan stres maalesef nitrik oksit üretimini düşürür. Eğer vücutta daha çok nitrik oksit oluşturabilirsek uzun ömürlü olabiliriz ve sağlığımızı koruyabiliriz. İnsanların genellikle en çok uğraştıkları sorunlara bir bakalım. Diyabet ile uğraşıyoruz, kalp hastalıklarıyla, obeziteyle uğraşıyoruz. Şu anda insanlar bağışıklık sistemi bozukluklarına yol açan çok farklı virüslerle uğraşıyorlar ve daha sık hasta oluyorlar. Eğer sistemde yeterli miktarda nitrik oksit varsa bu durumların üstesinden gelebiliriz. Bunları birer birer ele alalım. Kalple ilgili olarak insanların en çok sıkıntısını çektikleri şey damar tıkanıklığıdır. Ve aciliyet durumlarında kullanılan ilaç nitrogliserindir. Nitrogliserin nitrik oksit açığa çıkararak çalışır. Şayet vücutta yeterli nitrik oksit üretiliyorsa vücut kendisine yeni damar yönleri yaratır. Bu şu anlama gelir. Arterler esnekleşir, dolaşım iyi olur, kan akışı sağlıklı olur ve olası sorunların önüne geçilmiş olur.
Bağışıklık sistemi ile ilgili olarak yüksek oranda nitrik oksit üretimi bağışıklık hücrelerini daha iyi çalıştırır. En son araştırmalar bize gösteriyor ki nitrik oksit günümüzde uğraşılan bazı virüs türlerinin de çoğalmasını kontrol altında tutmaya yarayan en iyi yoldur. Böylece virüsler üreyemezler. İşte bunu nitrik oksit yapar.